Bay Tahmin T V'den herkese merhaba. Ben editör Bay Jokerr. yirmi Aralık Cuma günü karşılaşmalarını değerlendirmek için karşınızdayım. Ee, uzun bir sürenin ardından tekrardan kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Elimizden geldiğince artık videoları sık sık atmaya çalışacağız. Ortam müsait olmadı ve kendi işlerimizin yoğunluğundan dolayı buraya fazla gereken ilgiyi göstermedik ama Telegram grubumuzda aktif bir şekilde sizlere yardımcı olmaya çalıştık ama oradan da <laughs> güzel bir destek gelmediği için artık oradaki çeşmeyi de kapattık aslında dostlar. Cuma günü bizi neler bekliyor? Eyüp, Fenerbahçe, Verona, Milan, Girona ve White karşılaşmaları bizleri bekliyor. Dilimiz döndüğünce siz değerli dostlarımıza bu karşılaşmaları aktaracağız. Onun haricinde size bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bay Tahmin aramıza tekrardan geri döndü. YouTube'da bir sigara paket karşılığında, yani bir sigara paket fiyatına e, <clears throat> tahminlerini paylaşıyor. Aslında pazar gününden beri de güzel bir gidişatı var. Bugün de güzel bir kupon paylaşmış. Umarım o da güzel şekilde sonuçlanır ve bunu Instagram adresimizden ve Telegram'dan sizlere sonuçlarını paylaşacağız dostlar. İlk karşılaşmamız Fenerbahçe Eyüp. Şimdi ligin ya hatta haftanın en dikkat çeken maçlarından biri. Eyüp iç sahada dirençli bir takım. Fenerbahçe ise hücumla fark yaratıyor ligimizde. Yani fark yaratan oyuncular var. Ne kadar fark yaratıp yaratmadığı sizin <laughs> takdirinize kalmış. Yani Mourinho'nun ellerinde biraz eriyip giden bir e, takım aslında. Defans oyuncularından da yarısından çoğunun sakatlanması Fenerbahçe'yi aslında bu duruma getirmiş. Çok kötü bir durumda değil. Galatasaray'ın altı puan gerisinde. Hala şampiyonluğun en büyük adaylarından ikincisidir benim gözümde açıkçası dostlar. Şimdi dirençli takımın mı maçı olacak yoksa hücum gücünün, hücum patlamasının iyi olan bir takım. Yani En-Nesyri ile farklı bir seviyeye çıktı. Artık oturdu. Yani en ligimizin en iyi sıçrayan bence Osimhen'den sonraki e, kafa vuruş oyuncusu, yani forvet oyuncusu En-Nesyri. Belki bence şöyle bir durum var. Hani kafa vuruşlarında bence Osimhen'den de iyiydi. İyi yani kafesi vurabiliyor. Yeter ki siz ona güzel bir orta açın. Yani bu farkı e, oyunun ilk on birinde olur, sonradan girer farkını bence e, ortaya koyar. Oranlara baktığımız zaman zaten yerlerde hani <clears throat> size bu arada yapay zeka ve piyasa beklenti skorlarını da paylaşacağım. Madem ondan laf açıldı. Piyasa beklentisi bir sıfır iki bir bandına Fenerbahçe'nin kazanması yönünde bir beklentisi var. Yapay zekanın beklentisi ise kontrollü oyun olabilir. Bunun dikkat çekiyor. Karşılaşmada yani oyunun gidişatında karşılıklı gol var bekliyor. Skor beklentisi direkt iki bir Fenerbahçe kazanır e, diye düşünüyor. Hücum gücüne dayanarak bu bilgiyi bizlere son sunduğunu söylüyor. Onun dışında Eyüp'ün kalecisi Berke'nin şüpheli olduğu görünüyor. Perşembe gününden oynar oynamaz bilemeyiz. Ama Fenerbahçe Livakovic, B K ve Oğuz'dan yoksun çıkacak. Diğer futbolcular zaten çok ilk on birde forma şansı bulamadığı için diğerlerini es geçiyorum. Bunlar önemli kıstaslardır. Bunları siz de araştırdığınızda görüyorsunuzdur. Ama ben sizin yani vakti olmayan kişilerin bence bu araştırmaya girmeyip yani videoda bizden de duyuyor olabilirler. Fenerbahçe'nin hücum gücünün çok iyi olduğu ama savunmada zaaflarının olduğunu da belirtmek isterim. Benim için maçın sonucu büyük ölçüde ilk golün atan tarafa bağlı olarak, yani Eyüp erken bir gol bulursa oyunun değişebileceğini ama Fenerbahçe'nin ön tarafının da maça fark yaratabileceğini düşünüyorum. Arka tarafları <laughs> iki bence takım içinde evleri şenlik aslında. Benim beklentime gelirsek ben de, de bence de handikaplı, yani handikap sıfır, yani bir farklı Fenerbahçe'nin kazanması, kazanma olasılığı yüksek görüyorum. Sizin de bu maç hakkında fikir ve görüşlerinizi yorumlar kısmında muhakkak bizlerle paylaşın ki hem bizler bundan faydalanalım hem de bu videoyu izleyen herkes faydalansın. Herkesin faydasına olacak, olabilecek bir video olsun diye düşünüyorum. İkinci karşılaşmamız Girona Valladolid karşılaşması. Piyasa beklentisine geçersek direkt piyasa beklentisi bu karşılaşmanın iki sıfır Girona'nın galibiyetiyle sonuçlanabilir görüyor. Yapay zekaya geldiğimiz zaman maçı onlar da iki bir e, ev sahibi Girona'nın kazanmasını bekliyor. Girona evinde rakiplerine baskı kurmaya çalışıyor. E, kurabiliyor. Son karşılaşmalarında biraz talihsizler yaşadı ama büyük takımlarla oynadı. Yani son üç maçını kazanamıyorlar. Zor maçlara çıktılar. Bunlardan biri Villarreal beraberliği, Real Madrid yenilgisi ve Mallorca yenilgisi olarak sıra geliyor.
E, bence tadından yenmez bir oran var. Yani Girona'nın ilk yarı golü bence alınması gereken bir bahis olduğunu düşünüyorum. Dikkatinizi çekerim. Kumar değil, bahis. Yani gelmezse tabii ki de gelmeyebilir ama yani benim güven oranım biraz yüksek efendim. <clears throat> Yani Girona bu maçı kazanmak istiyorsa en az iki gol atmak zorunda. iki golüne mi git dersin? İlk yarı bir golüne mi de ben kırk beş dakikada fiş çekmek isterim. O yüzden sizlere önereceğim tahmin ilk yarı Girona'nın gol atarı. Fenerbahçe'de de bence <clears throat> karşılıklı gol ol, olabileceğini düşünüyorum. Fenerbahçe tahminim karşılıklı gol var. Onu söylemeyi unuttuysam tekrardan dile getirmek istedim. Çünkü uzun zaman video çekmediğimiz için yani bu video biraz daha e, birbirimize alışma <laughs> süreci olarak görürsek bence daha mutlu olurum. Son karşılaşmamıza gelelim. Milan. Milan karşılaşmasında da piyasa beklentisi bir sıfırda kalabilir. Ama bir e, ikinci gol gelirse maçında iki sıfır iki bir bandına kayabilir. Yapay zeka ise iki sıfır iki bir beklentisi var. Ağırlık olarak onlar da iki biri tutuyorlar. E, Girona'dan bir gol bekliyorlar. Girona'nın gol atması öyle çok, e, Verona'nın pardon gol atması çok da olası mı? Yani Parma galibiyeti onları alacağını aldı bence. Burada Milan'da da çok kazanabilecekleri ve çok maça damga vurabilme ihtimallerini düşük görüyorum. Büyük takımlara karşı Roma'yı yenmişler. Juventus ve Inter'e mağlubiyetler yaşadı ve bunlardan diğer mağlubiyeti bence Milan olacak. Milan'ı şöyle baktığımız zaman sekizinci sırada e, ilk beşi hedefliyordur bence en kısa zamanda. O yüzden kazanmak zorunda olduğu bir karşılaşmaya çıkıyor. Benim beklentim ise dört buçuk altında Milan'ın kazanırı olacak. Sizin o sizlerle de onun oranını hemen e, paylaşayım ve videomuzu sonlandıralım. bir yetmiş dört gibi oran kafanıza yatarsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Dil sürçmeleri olmuştur. Ufak tefek hatalar olmuş, olmuş olabilir. Onlar için lütfen mazur görün. Çünkü uzun süre sonra tekrardan video çekmeye başladık. Çok daha iyi hazırlanıp çok daha iyi videolarla karşınızda olacağım. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız cumartesi günü tahminlerinden faydalanabilirsiniz. Bakalım vakit olursa Spor Toto videosunu da çekip sizlere göndereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.